sekiz Haziran iki bin yirmi Karasu'da Perşembe günü Halk Pazarı'nın ikinci gün kurulduğu gün. Pazartesi ve Perşembe günleri ve şimdi Perşembe pazarındaki durumu bir daha gözler önüne alalım ve evet değerli takipçilerimiz, Perşembe günleri kurulan pazar çok daha sakin geçiyor. Hem yazlıkçılarımız hem de Karasulu halkımızın Perşembe pazarına e, ilgileri de e, gözler önünde. Ve yine bugün Perşembe pazarında patates soğan kaç para?
Soğan iki lira.
Pazartesi de iki idi, Perşembe de iki. Evet, kira... sanırım kiraz da yirmi lira, en iyisine benziyor. Hayırlı işler. Evet değerli takipçilerimiz, Perşembe pazarında gördüğünüz gibi sakin bir süreçte şeftali beş lira, domates beş lira, kabak e, iki buçuk lira, salatalık bir buçuk lira, iki buçuk lira, vişnemiz çıkmış. Evet, vişne on lira, Kütahya vişnesi deniyor. Evet değerli takipçilerimiz, şu anda Sakarya ili Karasu ilçesindeki Halk Pazarı'nın ikinci kuruluş günü, Perşembe gününün hayırlı işler. Evet, çekelim.
Ben seni ben seni hep şeyden takip ediyorum.
Facebook'tan, Instagram'dan.
Fiş, e, fişin, evet.
Evet.
Hep çekiyorsun buraları.
Memnun musunuz ki beni takip ediyorsunuz da?
E, memnunuz en azından şey hani görebiliyoruz burada olmadığımız İstanbul'da olduğumuz için takip ediyoruz yani.
Evet. İyi tatiller diliyorum. Ben e, hayvanların tamamen doğada olmasını savunan bir kişiyim ama yine de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben de şöyle diyeyim, korkan biriydim. Bununla beraber korku yerine bir aydır.
Yendiniz.
Çocuk gibi böyle.
Evet.
Oğlum aldı, ben bakıyorum.
<laughs> Çok güzel. İyi günler diliyorum, iyi tatiller. Sağ ol, sen de iyisin sıkı takipçi ablam. Nasıl gidiyor burada işler bugün?
Uğraşıyoruz pet bardaklarla.
Hadi bakalım, fethi olsun, güzel olsun. Hayırlı işler. Sağ ol ablacığım benim.
Allah iyilik versin.
Evet, şu anda pazardaki son durumları sizlerle paylaşıyoruz. Evet, sivri biber beş lira demiş, dolmalık biber kaç paraymış diye soracaktık. altı lira, patlıcan dört lira, salatalık iki buçuk ila üç lira arasında değişiyor. Yoğunluk konumuna baktığınız zaman da şu anda çok da bir yoğunluk yok. Saatler on bir otuzu gösterirken vatandaşlarımızın da şu anda pazarda. Hayırlı işler, ne yapıyoruz dayıcım? Bir aç hele bakayım yemeğimize. Oh oh oh, mis gibi.
Abi hoş yemeğimiz var, buyurun.
Hoş gördüm. Abi bugün nasıl gidiyor Perşembe pazarı?
Bugün boş. Geçen haftaya göre bayağı boş. Bugün biraz serin gidiyor.
Evet.
Bakalım ne olur. Öğleden sonra inşallah olur.
İnşallah olur diyoruz. Gene yüzde yirmilik bir pazarcı açmış galiba.
Evet. Aynen.
Fazla bir açan da yok.
Geçen hafta biraz daha azdı.
Ee, o zaman diyoruz ki Kaza, Karasu'nun kendi yerlileri, pazarcıları biraz daha pazara ağırlık vermeli.
Evet.
Sizler gibi diyebiliriz bunu, değil mi?
Evet.
Hayırlı işler diliyorum.
Sağ ol, buyurun. Bekle.
Az sonra geleyim dönüşte yemeğe o zaman, anca pişmiş olur. Abicim kolay gelsin, hayırlı işler dayıcım. Aholi dayımı da hatırlıyorum sizleri gördükçe.
Teşekkür ederim hocam. Sen de iyisin. Yayındayım. Pazarı anlatmaya çalışıyorum burada.
Çok iyi. Pazarı geziyorsunuz.
Evet.
Ee, pazar çok sönük bugün.
Evet. Ama Perşembe pazarı bu sönüklük normaldir.
Ee, niye? Ha, onun için böyle olur diyorsun.
Evet. Pazartesi günü yağış vardı ve akmalar vardı. Onlar onarıldı mı acaba?
Hayır, ondan
Hala onarılmadı değil mi? Buradan yetkililere de sesleniyoruz. Çatıdaki e, olukların yapılmasını. Hocam saygılar sunuyorum.
İyi, hayırlı günler. Hayırlı günler.
Görüşürüz. Evet değerli takipçilerimiz, şu anda pazardaki
Evet, salata bir buçuk, salata bir buçuk, salata bir buçuk.
maskeni takmanı tavsiye ederim kardeşim. Tamamen gıda sektörünün içindesin. Lütfen hem bağırıyorsun. Lütfen maskelerimizi takalım. Evet değerli takipçilerimiz, şu anda gördüğünüz gibi pazarın yüzde yirmilik bölümünde pazarcılarımız var. Gıda sektöründe ve dayım da kiraz satıyor burada. Hayırlı işler dayıma.
Sağ ol, sağ olasın. Evet beyler, bir buçuk kilo on lira yaptık.
Bir buçuk kilo on lira dedi Geyve'den ve e, sebze meyve bölümündeki durumu birlikte paylaşıyoruz. Değerli takipçilerimiz, Karasu halkımızın esnafları. Evet beyler, hayırlı işler. Ve şu anda da yine Karapınar'ımın güzide üreticisi komşumun tezgahındayız. Tereyağlar, yumurtalar, ballar, peynirler. Burada da fida, fideler var. Bu fideleri kim satıyor, sen mi dayı? Ne fideleri var burada? Millet soruyor bazen bize.
Domates, patlıcan, pırasa.
Bütün bunların hepsi var diyorsun yani. Evet, Karasu Halk Pazarı'nda. Evet. Hayırlı işler. Nasılsınız, iyisiniz? Evet, bir suyunu aldım, teşekkür ederim. İki aynı köylü diyelim, yan yana. Çok güzel bir görüntüyle baş başayız.
Halka hizmet etmeye çalışıyoruz Cihan abi. Elimizden geldiğince.
Evet. Perşembe pazarında açtık diyorsunuz.
Evet abi, elimizden geldiğince insanlara yardım etmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince kaliteli malları kaliteli iyi satmaya çalışıyoruz abi. Fiyatları da uygun yapıyoruz inşallah.
Hayırlı işler diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Evet, giysi bölümünde tek tük esnafımız olsa da şu anda e, yiyecek bölümünde, sebze meyve bölümünde şu anda pazarın durumunu sizlere gösteriyoruz. Yani pazartesi günü çok yoğunlukta olmak istemiyorsanız eğer perşembe günleri gelmek en mantıklı bir durum. Karasu Cihan Haber olarak sizlere aktarımlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Evet abi, ne haber? Geliyorum. Kalite. Merhabalar, iyi pazarlar.
Herkesi bekliyoruz.
Bal var diyor. Devamında da patates soğanda buluşalım diyoruz değil mi?
Evet.
Ne diyorsun? Bugün nasıldı durum?
Bugün durumlar iyi abi.
İyi mi?
Evet, fiyatlarda da aynen abi, fiyatlarda da indirim var.
Sade olsun, öz olsun diyorsun yani. Evet.
İnşallah güzel olacak.
İnşallah güzel olacak diyoruz. Evet. Şu anda sahneyi görüyoruz. Düğün masası gibi böyle, düğün masası gibi bir ki tabii tezgahta ablamız olunca bu güzellikte tezgaha yansımış oluyor. Hayırlı işler ablam. Hayırlı işler reis. Domates, biber, patlıcan, limon. Döndük mü kabak, kiraz, muz. Bu tezgahta hemen hemen yok yok diyoruz.
Karpuzumuz da var.
Karpuzumuz da var. Karpuz yerli karpuz sanırım.
Adana karpuz.
Adana karpuz. Adana da bizden ya, fark etmez diyeceğiz şimdi.
Olsun, o da bizden, bizim.
Evet. Dayı ne haber? İyisin.
Eyvallah Cihan Bey.
Saygılar sunuyorum.
Kolay gelsin.
Evet. Vatandaşlarımızın sadece pazartesi günü değil, o gelsin beni bulsun. Ben rastgele geziyorum. Yok. Yok. Kim bana bir hürmet etti burada da kapısına gelmemi istedi.
Ama bak faydalarını saymakla bitmez.
Öyle de bir şey yok. Faydalarını saymakla bitmez. Dönüşte de bir pakete koy. Bir dahaki pazartesi gel.
Hiç sıkıntı yok, canı sağ olsun, seni ayakta tutalım.
Ya ama ya ben...
Karaciğerin doktoru.
He. Kapat önce şeyi, maskeni.
Ne yapıyor?
He.
Hemen kapatıyor. Bana virüs zaten bulaşmaz engin.
Olsun, sen kapat. Burnunu da kapat ki ayıp olmasın hem konuyu.
Gel abim bir reklamımızı yapalım. Tamam. Şimdi enginarın faydalarını da anlatalım. Yiyelim, alalım. Yani bu kültüre alıştıralım Karasu halkımızı. Kara lahanaydan vazgeçelim yani. Bu şu anda sağlık deposu. Virüs mürüs her şey hikaye bunun yanında.
Hiçbir şeyden vazgeçmeyelim ama enginarı da yiyelim diyoruz.
Enginarı yiyelim. Kesinlikle.
Hayırlı işler diliyorum.
Kesinlikle yiyelim. Eyvallah.
Hayırlı işler, hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldin.
Evet, bir tezgah daha görüyoruz maşallah. Yok yok.
En kalabalık cadde burası.
Evet, caddenin başından beri sonuna doğru geliyoruz.
Hayırlı işler kardeşim.
Sağ olun, teşekkür ederim. Size de hayırlı günler. Sizi tanıyabilir miyiz?
Nasılsın, iyisin?
Sağ olun.
E ben geçen de konuşmuştum. Kasap Yaşar İstanbul Pendik'ten.
Evet Yaşar abi, tamam. Şimdi maskeli olduk hepten.
Ge- he. <laughs> Aynen aynen.
<laughs> Evet. Yaşar abicim, e, Perşembe pazarını nasıl buldun?
Perşembe pazarını boş buldum biraz ya.
Ama e, daha iyi, sakin ve ürünler de kaliteli gibi duruyor.
Aynen, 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 aynen.
En azından bu sakinlikte herhangi bir çürük çarık da satılamaz gibime geliyor.
Güzel. Aynen, doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun.
Yani biz hem davula hem kasnağa vurursak iyi olur burada.
Aynen, aynen.
Hem senlik hem onluk.
Teşekkür ederim. Sizi devamlı takip ediyorum.
Sağ olun.
Akşamları filan.
Ben teşekkür ederim.
Maşallahınız var. Çok yoğunsunuz.
Yalnız bırakmayın, yorum yazın. Olumlu olumsuz. Sadece onu istiyorum.
Tamam, oldu.
Saygılar.
Hadi görüşürüz.
Nasılsın abi? <laughs> İstanbul'dan geldik, sizleri böyle takip ediyoruz abi.
Merhabalar, siz de iyisiniz. Teşekkür ederiz.
Ondan sonra şu sahilimizi bir düzeltelim.
Tamam.
Sahil çok kötü yani, olduğu gibi ot birikmiş. Tamam mı?
Sahilde mi?
Yok, sahil çok kötü. Ot gibi birikmiş.
Sahilde ot olsun.
Evet.
Ota karışmayın lütfen.
Öyle mi? Öyle mi?
Çünkü erozyonu önler.
Değil mi? Ha.
Ot kumu tutar.
Ha öyle mi? Ha o zaman tamam.
Cam şişesi, pislik, çöp olmasın.
He. Tamam efendim. E bir de bizim şeyde Yalı Mahallesi'nin orası olduğu gibi su basıyor yağmurdan.
Ben başkana da ileteceğim. Evet. Evet, evet,
Oraya bir mıcır döktürürsek ondan sonra iki, hangi sokaktı ya? iki yüz on beş sokak mıydı? Neydi?
evet.
Neyse fazlasını meşgul etmeyeyim. Akşam seyrederiz herhalde biz sizi.
Tamam, akşama seyredeceğiz.
Çok, çok teşekkür ederim.
Saygılar, iyi günler diliyorum.
İstanbul'dan hep sizleri takip ediyoruz yani.
Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.
Tamam.
Allah'a emanet olun.
Sizden çok şeyler bekliyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Evet değerli takipçilerimiz, şu anda gördüğünüz gibi vatandaşlarımızın da sevgisini, hürmetini aldığımızı görüyoruz. Bu da beni mutlu ediyor. Sakarya'nın Karasu ilçesinde. Dayı ne haber? Geliyorum. Ee, Sakarya'nın Karasu ilçesinde halk pazarını sizlere aktarmaya çalıştım. Perşembe günleri pazartesiye göre daha az esnaf olsa da daha güzel bir pazar olduğunda sizlere söyleyebilirim. Ve şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi bizim kendi e, yerli pazarımıza geliyoruz. Halkımızın. Çekeyim agalar, baba dostları, nasılsınız?
Bana bak. Pazar bomboş görüyorsun şoför.
E, ne olacaktı? Tezgahlar da bomboş.
He.
E, pazartesi geldi, bu millet alışveriş yaptı. Perşembe de gelemeyenler gelecek. Olayı biraz böyle değerlendirelim yani. Biz neyi ne kadar hak ediyoruz, ne yapıyoruz? Şimdi çuvaldızı ve iğneyi kime batıracağımızı bilelim. Ne kadar dürüstüz, ne kadar güzel esnafız. Onları bir daha masaya yatıralım. Bir çıkamıyoruz ama işte bakmak lazım.
İşin içinden çıkamayız.
Evet değerli takipçilerimiz, şimdi nereye geldik, nereye geldik? Çok güzel bir taşlı geçitli bir ablamın yerine geldik ki burada bula-, bulacaklarınızı başka yerde bulamazsınız. Bunu iddia ediyorum. Yani bunu iddia ediyorum çünkü iddia ettiklerimden bir tanesi şu karışım tamamen el emeği göz nuru yapılıp da sizlere ulaştırılan bir şey. Ben evde yaparım diyen gelsin, ben bedava vereceğim bunu. Abla iznin var değil mi? Heh, ben bunu bedava vereceğim. Bugün kim bunu ben evde kendim yaparım. Bu ne? Lahana yemeğinin harcı. Bundan
Mısır yarması. Fırın mısır yarması.
fırın mısırı yarması. Evet, bu tamamen en doğal, en e, hijyenik olarak üretilen güzel bir yemek harcı diyebiliriz. Evet, yine hemen baktığımız zaman abla sen tanıt.
Peynirimiz peynir.
Peynirimiz tamamen ev peyniri, köy peyniri, tamamen en hijyenik şekilde. Kilosu ne kadar onun?
yirmi beş lira.
yirmi beş lira kilosu.
Daha ilk siftahı kaçtı.
Evet, o zaman ben hemen bir kilo alıyorum ondan. Hemen bana dartıyorsun, bir kilo alıyorum.
Tarhana var.
Tarhanamız var. Makarnalarımız var.
Ispanaklı.
Ispanaklı makarnamız var.
Kırmızı pancarlı.
Kırmızı pancarlı makarnamız var.
Şifa deposu.
Şifa deposu semizotumuz var.
Semizotumuz var.
Yine e, üzüm yaprağı sarmalıklarımız var.
Evet ve e, ablamız Mehmetçik annesi daha on gün önce oğlunu askere yolladı. Allah kavuştursun, hayırlısıyla yapıp gelsin.
İnşallah abi.
E, nerede şu anda?
Tamam, yarın belli olacak. Manisa'da. Manisa merkez.
Manisa'da, nereye gideceği belli olacak.
Aha, yarın belli olacak nereye gidecek işte, inşallah hayırlısı.
Evet, buradan Mehmetçiğimize selam yolluyoruz. Ayrıca Mehmetçik annesini de kutluyoruz. Ve evet, bu tezgahta isim neydi abla? Hacer abla diyeceğim.
Hacer Güner.
Hacer Güner ablamı lütfen sorarak bulun. Ee, kendi mahsullerini üretip, kendi ürünlerini üretip gelip köylü pazarımızda, halk pazarının köylü bölümünde satış yapıyor ve ablamızı lütfen yalnız bırakmayın. Aynı zamanda da Mehmetçik annesi. Lütfen Hacer Güner ablamı bulun. Beni takip edenlerden özellikle istirhamım. Ben garantisiyim ablamın. Buyurun gelin buradan alışverişinizi yapın. Size de dönüş yapıyorum. Oh maşallah. Vali kebabı mı yapıyorsunuz öyle? Aynen vali kebabı yapılıyor gibi bir durum var burada. Hemen köylü pazarının iç kısmında hem çay ocağı hem de eniştemizin ellerinden güzel bir nefis köfteler yenilebilir.
Burada da ablam çay yapıyor.
Abla zaten seni biliyorlar. Hacer ablacığım benim. Hayırlı işler diliyorum. Şimdi ben yayını kapatıp senin yanına geliyorum. Evet değerli takipçilerimiz, Sakarya Karasu ilçesinden pazartesi ve perşembe günleri kurulan halk pazarımızda özellikle bu bölümde, köylü pazarı bölümümüzde ablalarımızın, abilerimizin kendi e, evlerinde ve bahçelerinde ürettikleri ürünleri almak için sizleri buraya bekliyoruz. Evet, güne dair haberlerimize devam edeceğiz. Bugün nasıl başladık? Sepaş'ın önündeki uzun kuyruk, postanenin kapalı olup on dört gün karantinaya alınması, Orhan Turgut kardeşimizin cenazesinin defnedilmesi. Hemen devamında Karasu Belediye Başkanı İshak Sarı'yla pilot bölge seçilen İhsaniye Mahallesi'ndeki e, çöp, yeni çöp konteynerlarının teslimi. Bunların hepsini akşam YouTube ve Instagram ve Facebook sayfasında izleyeceğiniz, sizlere saygı, sevgi, hürmetlerimi sunuyorum.